Hoş geldiniz Ömer ile Emir'e. Ama Ömer ile Emir yok burada şu an. Bugün programı ben sunacağım. Hemen bağlanacaklarmış yayınımıza.
Merhaba Elif'ciğim.
Merhaba Ömer abi.
Şu an uzay aracımızı demirciye satan otoparkçı dayının yanındayız.
Ne? Ne? Uzay aracınızı mı satmış?
Hem de demirciye. Neyse sinirlenmeyeyim yine. Kim olduğunu tahmin edemezsin.
Kimmiş? Tanıdığımız biri mi ki?
Sanıyoruz böyle ilginç kararları olan biri. 9. bölüme damgasını vuran bir isim.
Çılgın kumandan mı?
Evet.
Şimdi kendisiyle röportaj yapalım. Ne dersin Elif'ciğim?
Olur Ömer abi.
Sorularını hazırlasan iyi edersin Elif. Biraz sert bir röportaj olacak.
Tamamdır abi. Hadi başlayalım o zaman.
Merhaba çılgın kumandan. Nasılsın?
Merhaba Ömer. İyi sen?
Şu an biraz daha sakinim. 5 dakika önce. Böyle saçma şey mi olur ha? Kim bunun sorumlusu?
Şaka mı bu? Kimse bizim uzay gemimizi satamaz.
Hemen çözmemiz gerekiyor bu durumu David Bey.
İsterseniz otoparkçı dayıyla görüşelim. Sonrasında çözelim bu durumu. Ve gerçekten absürt bir olayın içinde olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet çılgın kumandan. Birincisi, emanet olarak verdiğimiz uzay aracını nasıl satarsın?
İkincisi, tamam sattın da demirciye mi satarsın?
Üçüncüsü, kaskın nerede?
Pekala. Üçüncü sorudan başlıyorum o zaman. Bundan bir yıl önce film çekimlerimizi yaptık. Benimle ilgili kısımlar bitti falan. Sonrasında ben o kaskı demirciye sattım.
Hadi canım. Böyle enteresan fikirleri nereden buluyorsun sen ya?
Yine mi aynı hikaye? Demirci tanıdık herhalde.
Tamam, çok da şey yapmayın ya. Devamını anlatıyorum. Meğerse o kask bundan 951 yıl önce çok maharetli ve meşhur bir sanatçının yaptığı ve büyük kumandanlardan birinin kullandığı bronz bir kaskmış. Ve ben o antikayı satmış bulundum.
E peki sonra ne oldu?
Sonrasında setten kovuldum tabii. Ben de otoparkçılığa başladım.
Aynı alışkanlık devam ediyor anlaşılan.
Maalesef bir kurtulamadım şundan.
Evet David Bey, nasıl bir yol izliyoruz şimdi?
Arkadaşlar, sizin uzay aracınızı demirciyle görüştük. Eritmişler bile.
Jüpiter'den gelmişti o.
Çılgın otoparkçı hem ince nakışlarla bezenmiş antika bir sanat eseri olan kaskı satmışsın.
Hem de uzman mühendis ve tasarımcıların yaptığı teknoloji harikası olan uzay aracını sattı.
Otoparka emanet etmiştik biz onu.
Bu arada sizin de gördüğünüz gibi uzay araçlarımız çok hassas ve çok zorlu süreçlerle üretiliyor.
Üstelik demir kilosu fiyatına sattın. Çok komik.
Usta kaç kilo çekti kask?
3 kilo 100 gram.
Fena değil. Usta kaç ton çekti uzay aracı?
7 ton 850 kilo.
İyi iyi, iş görür.
Bu durumda size en iyi uzay araçlarımızdan olan R598N modelini vermemiz gerekiyor. Çılgın otoparkçı, sana gelince. Seninle de yollarımızı ayırıyoruz.
Yani haklısınız arkadaşlar, ne diyeyim?
Umarım diğer çalışma yerlerinde bu alışkanlıktan kurtulmuş olursun.
Kesinlikle.
Vatanımıza dönsek iyi olur.
Yeni maceraya atılmadan hemen gelin.
İyi uçuşlar.
Çok şükür. Sonunda evimize dönebiliyoruz.
Epey zaman oldu ha. İnsanın evi gibisi yok be.
Ailemi, arkadaşlarımı, okulumu.
İstanbul'u, Türkiye'yi.
Çok özledik, çok.
Neler yaşadınız öyle abi ya?
İyi geldi ama.
Değişiklik oldu bizim için de.
Başımızdan geçenleri şöyle bir düşündüm de.
Evet, ilginçti.
Şu çılgın kumandan olayı takıldı kafama ya.
Normal bir olay değildi canım. Haliyle kafana takılması son derece doğal.
Yok öyle değil abi.
Nasıl yani?
9. bölümde onun yaptığı hatayı biz de hayatımızda.
Bazen yapabiliyoruz demiştik. Evet.
Acaba yine böyle bir durum var mıdır ki?
Şimdi anlaşıldı mesele.
Var mı peki?
Maalesef var arkadaşlar.
Nerede var ki?
Elifçim ve Emir'cim, bedenimiz de kask gibi antika bir sanat eseri. Ve uzay gemisi gibi ince elimlerle yapılmış mükemmel bir cihaz.
Evet, üstelik yolda bulmadık.
Parayla da almadık.
Ve bir gün teslim edeceğiz sahibine, değil mi?
Evet.
Doğru.
Ha, bu arada insanın başka bir özelliği daha var.
Neymiş?
İnsan kainatın küçültülmüş hali.
Ha, bunu duymuştum. Mikro evren deniyor insana.
Evet, kainata büyük insan.
İnsana da küçük kainat diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle. Kainatın haritası insan.
Müthiş. Yani ben kainatın sahibinin sanat eseriyim.
Aynı zamanda bizi yaradan sanatkarın merhametini ve ikramlarını da üzerimizde çok net görmek mümkün.
Allah bizi çok seviyor gerçekten de ya.
Tüm bunların yanında her şeyin sahibi olana muhatap ve cennetine layık bir misafiriz.
Daha ne olsun?
Biz neymişiz böyle ya?
Çok iyi geldi bu aydınlanma.
Tabii insana çılgın kumandan gibi sadece et ve kemikten oluşan organizma muamelesi yapmamak lazım.
Uzay aracını demirciye satmış gibi oluruz sonra.
<laughs> Aman dikkat edelim.
Kara göründü.
Canım vatanım ya.
Bekle bizi Türkiye.
Elifçim bu arada programı biz yokken süper sundun.
Harikaydın Elif.
Teşekkür ederim. İsterseniz yavaş yavaş kapanışa geçelim.
Olur olur. Biz de inişe geçiyoruz zaten.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Ve hoşça kalın.